Başakşehir kariyerimizin 6. sezonundan merhaba. Biliyorsunuz geçen sezon çıktığımız tüm finalleri kaybetmiştik. Bu sezonun onun acısını çıkarmak istiyoruz. Üstelik milli takımdan da teklif almıştık ve milli takımı Avrupa Şampiyonası'nda boy göstereceğiz. Maçımız Danimarka ile olacak. Şöyle bir ayrıntı da var. Euro 2028 ülkemizde oynanıyor. Bunun motivasyonuyla tüm ülkeyi arkamıza alarak başarılı bir turnuva geçirmek istiyoruz. Maçta dengeli bir oyun vardı ama dakika 36'da Merih'le galip gelmeyi başararak turnuvaya galibiyetle başladık. İkinci maçta ise Ukrayna ile oynuyoruz. Zor geçmesini beklerken harika bir oyunla İsmail, Arda Güler ve Başakşehir'den öğrencimiz Emre'nin golüyle sahadan 3-1 galibiyetle ayrılıyoruz. Aldığımız bu sonuçta da basının gözündeki önyargıyı kırmayı başardık. Grupların son maçında ise İsviçre'yi Kenan Yıldız'ın 58'de attığı golle 1-0 yenerek 3'te 3'le ikinci tura çıkmayı başarıyoruz. Geç gösterdim biraz ama milli takımımızın Euro kadrosu böyle. Tüm oyunculara süre vermeyi hedefliyoruz ki şu ana kadar da güzel gittik. İkinci turda ise maalesef bölüm sonu canavarlarından birisi geliyor. İngiltere ile oynayacağız ama evimizdeyiz. Olaylara pozitif yaklaşmamız gerekiyor. Maçta ise kornerler ve Serdar Saatçi sayesinde 2-0 galip gelmeyi başarıyoruz. İngiltere kalemize doğru düzgün gelemiyor. Bu turda turnuvanın favorilerinden birini biraz da şansımızın yardımıyla mükemmel şekilde eledik. Özgüvenimiz de yükseldi böylece. Çeyrek finalde ise rakibimiz Almanya oluyor. Euro 2028'de yarı finalde karşılaşmıştık. 20 yıl sonra Euro 2028'de ise çeyrek finalde. İngiltere'yi elemiş takımız. Almanya'yı niye elemeyelim? Çeyrek finaldeyiz. Almanya karşısında yeni Ankara 19 Mayıs stadında 12. dakikada öne geçmeyi başarıyoruz. Ama yalnızca sadece 8 dakika sonra kornerden Havertz skoru eşitliyor. İlk yarı öyle bitiyor. Dakika 68'de top Almanya'yı çeyrek finalde 2-1 öne geçiriyor. Artık sadece 22 dakikamız kalıyor. 22 dakikada gol atıp maçı uzatmalara götürmemiz lazım. O esnada da dakika 75'te starımız Arda sahneye çıkıyor ve skor eşitlemeyi başarıyoruz. Ama bu bize yetmiyor. Evlatlarımız gaz almıştı. Taraftarın da desteğiyle baskıyı iyice arttırıyoruz ve dakika 80'de Orkun mükemmel şutuyla 3-2 bizi öne geçiriyor. Bu muhteşem geri dönüşte de fişi Semih çekiyor. Harika şekilde maçı çevirip ülkemizde oynanan Euro 2028'de yarı finale çıkmayı başarıyoruz. Yarı finalde ise rakibimiz Portekiz. Başakşehir'de de birçok Portekiz oyuncumuz var ve vardı. Onlardan kadroda olan yok ama nasıl bir ülke olduklarını biliyoruz. Yarı final maçındayız. Rams Park'ta. Bruno Fernandes attığı mükemmel golle dakika 11'de ülkesini öne geçiriyor. O öyle atınca Türk Bruno da durmuyor. Orkun da 20. dakikada skoru eşitliyor ve maç o şekilde uzatmalara gidiyor. 108. dakikada Çağlar'ın korner attığı golle öne geçsek de golün santrasında Joao Felix skoru tekrardan eşitliyor. Ama durmaya niyetimiz yok. Dakika 113'te Kerem içeriye Barış'a çeviriyor. Antonio Silva ters bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Yarı finalde uzatmalarda 3-2 öne geçiyoruz. 117'de ise orta alanda Yasin çok güzel bir top kapıyor. Bekletmeden tek de Barış'a, Barış da ağlara. Euro 2028'de finaldeyiz. Finalde rakibimiz belli olacak. Biz bekliyoruz. Bakalım İspanya mı Fransa mı? Ve penaltılar sonucunda Euro 2028'de rakibimiz İspanya oluyor. Tarih bolca tekerrür etti bu arada.
Hatırlarsanız Euro 2008'de Almanya karşısında Torres'in golüyle İspanya kazanmıştı. Bu sezonda bireysel olarak çok yorulduk. Buna baksanıza aynı gün hem Euro finali hem de hazırlık maçımız var. Tabi hazırlık maçını Nuri Hoca'ya göndereceğiz. Bizim milli bir davamız var orada. Final günündeyiz. İlk 11'ler bu şekilde. Bu için tenimizin değil kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Maçın ilk atağındayız. İspanya soldan etkili geliyor. İçeri çevrilen topta Samu golü atıyor ve daha 6. dakikada geri düşüyoruz. Golden sadece 2 dakika sonra yine aynı kanattan etkili geliyorlar ama pozisyon sonuçlanmıyor. Duran topların çok ekmeğini yedik. Merih'in indirdiği topu Enes köşeye asıyor ve finalde skor eşitlemeyi başarıyoruz. Dakika 20'deyiz. Golün asistini yapan Merih amatörce bir penaltı yapıyor. Bu seviyede bu hareketi yapmaması gerekiyor. Ufak bir VAR incelemesinden sonra penaltı veriliyor. Fatih de penaltıyı gole çevirerek finalde ülkesini tekrardan öne geçiriyor. Golden sonra İspanya baskısı da devam ediyor. Klasik İspanyol futboluyla paslarla geliyorlar ve Samu kale önünde zorlanmadan bitirerek skoru 3-1 yapıyor. 32'deyiz. Arda korner kullanıyor ve penaltıyı yaptıran Merih golü atarak skoru 3-2'ye getiriyor. Benzer pozisyonda bu sefer kalemize görüyoruz. İspanya korner organizasyonundan şutu çekiyor ama şut out'a çıkıyor. İlk yarının uzatma dakikalarındayız. Orta alanda topu kapıyoruz ve hızlıca hücuma geçiyoruz. Kenan'ın pasında Enes çok güzel bitiriyor ve finalde skoru ilk yarı bitmeden 3-3'e getirmeyi başarıyoruz. Golün santrasında ise İspanya bu sefer sağdan çok tehlikeli geliyor. Kale önünde Samu çok kötü vuruyor ve top out'a çıkıyor. İkinci yarıya değişikliklerle giriyoruz. Semih, İsmail, Emirhan ve Trabzon'un regeni Erem oyuna giriyor. 48. dakikada İspanya kornerden pozisyona giriyor ama korkmuyoruz bile. 64. dakikadayız. Orkun ve Kenan harika paslaşıyor. Arka direkte Enes topla buluşuyor ve net bir kafa vuruşuyla bizi finalde 4-3 öne geçiriyor. Golden 3 dakika sonra İspanya duran toptan pozisyona giriyor ama hakem offside bayrağını kaldırıyor. 73. dakikada İspanya tek paslarla çok rahat kale önümüze kadar geliyor. Solda Balde açık alana yakalıyor. Sağına çekip şuta çekiyor ama yandan out'a çıkıyor. 77. dakikadayız. Hat-trick yapan Enes frikiyi kullanıyor. İçeri kestiği topu Yasin Erem'e indiriyor. Erem de gelişine vuruyor ve finalde 5-3 öne geçmeyi başarıyoruz. Maçın son dakikalarında bu sefer İspanya duran toptan pozisyona giriyor. Fatih'in çevirdiği topa Rodri gelişine vuruyor ve maç 5-4'e geliyor. Ve maç öyle bitiyor. Ülkemize düzenlenen Euro 2028'i muhteşem bir performansla kazanmayı başarıyoruz. Biz başına geçmeden önce milli takımımız 53. falandı, bayağı gerilerdeydi. Kadromuz iyiydi ama bütün olarak oynayamıyorduk. Biz bu oyunculara bunu öğrettik. İkinci turdan beri güçlü rakipleri tek tek eleye eleye alnımızın akıyla Avrupa'nın en iyi ülkesi olduk. Kariyerimizin de ilk kupasını Başakşehir'le değil de milli takımla kazanmış olduk. Bu da birazcık manidar oldu. Maçta kesinlikle biz daha iyiydik. XG olarak çok geride dursak da oyun olarak başa baştı. Duran toplarında büyük yardımıyla finalde, evimizde, ülkemizde İspanya'yı yenmeyi başardık. Bu performansımızla da ülke tarihimize adımızı altın harflerle yazdırdık. Maçtan sonra ağlayan biri var. Yani emzik de verelim buna. 65 yaşına gelmiş hala yaptığı açıklamalara bak. Gerçi şu an güncel olarak da böyle açıklamalar yapıyor. Federasyon da bizi tebrik etti. Bir zahmet etsinler. Arda Gülerciğime de teşekkür ediyorum.
İsterse yıllık 1,5 milyon euroya takımımıza katabiliriz onu. Sport Bible'da performansımızı yazmış. Sport Bible'da olabilir. Neyse artık. Teşekkür ediyoruz. Her şey bu ülkenin çocukları için. Yoğun bir milli takım dönemi geçirdik ama şimdi asıl kariyerimize odaklanma zamanı. Leandro Brusi'yi ligdeki rakiplerimizden Trabzon'a kiraladık. Hani direkt rakibimiz olan birine kiralamamız ne kadar mantıklı bilmiyorum ama Trabzon hem konferans liginde oynuyor hem de ülkemizde. Gidip başka bir lige adapte olmasını istemem. Türkiye'nin o kaosunu bir tatsın. Önemli oyuncu olarak oynayacak. Bize karşı ateşkes yapmasını da temenni ediyoruz ve bekliyoruz. Milli takımda başarılı olunca akbabalar başımıza üşüştü. Brezilya'sından İngiltere'sine herkes teklif yaptı. Ama biz sadece ülkemiz için çalışırız. Takımımızın genç oyuncularından Barbosa'yı da İtalya'ya Spezia'ya kiraladık. Ülkemizden talibi çıkmadı, o yüzden birine gönderemedik. 20 yaşına geldi ve bir tane tam az sezonu yok. Spezia'da güzel oynayıp hazır gelmesini istiyoruz. İlk vedamız gerçekleşti. 2 sezon önce bedelsiz aldığımız Freitas'ı 7,5 milyon euro artı sonraki satıştan %50 karşılığında Arsenal'a yolladık. Yedekten çokça kez oyuna girdi bizde. Güzel bir profili var ama kendisi Premier Lig'e gitmek istediğini bana söyledi. Bonservisi size ucuz gelebilir. Gelmesin çünkü sonraki satıştan %50'si de var. Premier Lig'e gittiği gibi direkt piyasası uçtu zaten. Buradan da bir 30-40 milyon euroluk beklentimiz var. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda rakibimiz Celtic oluyor. Rotasyonumuzu Yunus Akgün'ü dahil ettik. 2 milyon euro bonservis bedeli ödedik. Profili gayet iyi. Merkez orta sahada kullanacağız kendisini. Bir diğer rotasyon transferimiz de Efkan Bekiroğlu. O da 1.9 milyon euroya geldi. Merkez orta saha rotasyonumuzda kullanacağız. As sol bekimiz Salvador bir ay sakatlandı maalesef. Sezon başını kaçıracak. Geçen sezon olduğu gibi bu sezonda en iyi oyuncu ödülüne 3 orta sahamız yer alıyor. Liste değişmemiş. Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu ilk maçındayız. Daha 4. dakikada O'Reilly Celtic'i öne geçiriyor. Ama sonra onları öyle bir pişman ediyoruz ki yargı modunu açıyoruz. Önce Berterame skoru eşitliyor. Sonra Vitik öne geçiriyor. Akabinde de hücum attığımız gollerini atıyor ve 1-0 geriye düştüğümüz maçı deplasmanda 5-1 kazanmayı başarıyoruz. Rövanş maçında ise gol sesi çıkmıyor ve turu atlamayı başarıyoruz. İlerleyen günlerde ise çok kötü bir haber alıyoruz. Takımımızın tek kalecisi Di Gregorio antrenmanda sakatlanıyor. Alternatifi yok kendisinin. 2-3 ayda çok uzun bir süre. Alternatifi yok sanıyordum ama hala altyapımızda olan Deniz Dilmen varmış. Kendisi 2-3 ay boyunca kalemizi koruyacak. Şampiyonlar Ligi playoff turunda rakibimiz Strasbourg oldu. Ligin açılışında Adana Demirspor deplasmanından golsüz beraberlikle ayrılıyoruz. Şampiyonlar Ligi playoff ilk maçında evimizde Strasbourg'u konuk ettiğimiz maçta çok rahat ve çok farklı bir galibiyet alıyoruz. Hücum hattımızın tamamının gol attığı maçı 6-1 gibi bir skorla kazanarak durum kapılarını tamamen açıyoruz. İki maçın arasında Hatay'ı ise 88'de Furkan'la yenmeyi başarıyoruz. Şampiyonlar Ligi rövanş maçında Fransa'dayız. Maçın başına Quinones'i öne geçiyoruz ama sonrasında 2 gol yiyerek 2-1 mağlup oluyoruz. Ama önemi yok. Toplamda 7-3'le Şampiyonlar Ligi gruplarına kalıyoruz. Fikstürümüze çekiliyor. Geçen katılışımıza göre bir tık daha zor bir kura. Yine City ile oynayacağız. Ayrıca geçen sezon bizi Avrupa Ligi finalinde yenen Feyenoord da var. Onlarla da intikam maçına çıkacağız. Objektif bir puanlama yapmam gerekirse Atletico City, Juventus ve Liverpool maçlarının haricinde hepsini kazanabilecek kapasitede olduğumuzu düşünüyorum. Bir sakatlık haberi de Torre'den geliyor.
Bu sezon sakatlık anlamında kötü başladık. Ligde 2 maça çıktık. Alanya deplasmanında 1-0 mağlup olurken Konya evimizde 4 golle geçtik. Ama sakatlık sorunu belimizi doğrultturmuyor. Bu sefer de as sağ bekimiz Martirena 8 hafta sakatlanıyor. Şampiyonlar Ligi ilk maçında İspanya'da Atletico deplasmanındayız. Daha ikinci dakikada Simic öne geçsek de Perrone skoru eşitliyor ve maç 1-1 sona eriyor. Ligde 1461 Trabzon deplasmanındayız. Daha 3. dakikada geriye düşüyoruz. Sonra Efkan penaltıdan skoru eşitliyor. Ama ilk yarının sonundaki penaltıyı kaçırıyor. İkinci yarıda ise Yusuf Özer 1461'i tekrardan öne geçiriyor. Dakika 55'te ise orta alanda bir mücadele oluyor. 1461'den Sambu bizim oyuncumuz Santos'a çift alıyor. Santos sakatlanıyor ama Sambu da özür diliyor. Yani ben çok üzülüyorum. Kırmızı görüp oyundan atılıyor. 10 kişi kalmalarından sonra da biz basıyoruz. Kornerden Vitik'le skoru eşitliyoruz. Son dakikalarda ise artık kariyerimizde klasikleşen olaylarından biri oluyor ve Simic golü atarak galibiyeti bize getiriyor. Şampiyonlar Ligi'nde Lille'i konuk ediyoruz. Temposuz bir maç oluyor ama 5 dakikada kilit açılıyor. Jonathan David 37'de takımın öne geçiriyor. Ardından ilk yarı bitmeden ikinciyi de atıyor ve devreyi 2-0 geride kapatıyoruz. İkinci yarıda ise İbre'yi tersine döndürüyoruz. Kırçiç çaprazdan farkı 1'e indiriyor. 3 dakika sonra da Simic topuyla çok şık bir gol atarak skoru 2-2 yapıp bize bir puanı kazandırıyor. Ligde Galatasaray'ı konuk ediyoruz. Fabio Carvalho 5. dakikada takımın önüne geçiriyor. 14. dakikada Emirhan'la skoru eşitlemeyi başarıyoruz. Maç bir süre böyle devam ediyor. İkinci yarıda 65'te Simic golü atarak bu zor maçı bize geriden gelip 2-1 kazandırıyor. Galatasaray maçından sonra milli araya girdik. Uluslar Ligi'nde 4 maça çıktık. Evimizde Finlandiya'yı 4-1 ile. Letonya'yı deplasmanda güzel maçta 4-2 ile. Kardeş ülke Azerbaycan'ı evimizde 2-1 ile. Son olarak tekrar Letonya'yı bu sefer evimizde 4-0 ile geçtik. Niye bu kadar maç yaptık anlamadım. Genelde 2-3 maç yapılıyordu milli arada ama bu sefer bayağı bir yaptık. Neyse, Uluslar Ligi'nde C klasmanına kadar düşmüşüz. O yüzden rakiplerimize ciddi bir güç farkımız var. Sonuç olarak biz son Avrupa şampiyonuyuz. Kötü bir haber de Emirhan'dan geldi. O da milli takım kampında sakatlandı. Takımımızın yarısı sakat şekilde Fenerbahçe deplasmanına çıkıyoruz. Bu oyunumuza da yansıyor. Fenerbahçe 3-0 gibi rahat bir galibiyet alıyor. 2 gol de sizin önerdiğiniz geçen sezon Fener'e kiralanan Tyler Morton atıyor. Bir de Hakan Çalhanoğlu da Fenerbahçe'de, o da garip geldi biraz bana. O maçtan sonra çıktığımız Sivas maçında Onat'ın güzel golüyle kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi 3. maçında Salzburg'a karşı berbat bir oyun oynuyoruz. Varlık gösteremeden 3-0 gibi rezalet bir skorla ülkemize geri dönüyoruz. Simic 6.2 ile oynadı herhalde, eski takımı diye maçı sattı bilmiyorum. Uzun zaman sonra tam kadro çıktığımız ilk maçta Kasımpaşa'yı evimizde 2-0'la geçmeyi başarıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nin City'yi konuk ediyoruz. Daha 9. dakikada Haaland takımını öne geçiriyor. Bu sefer teslim olmaya niyetimiz yok. Onat 23'te skoru eşitliyor. İlk yarı öyle bitiyor. İkinci yarıda 52'de Simic City karşısında bizi 2-1 öne geçiriyor. Ama Oscar Bobb dakika 74'te golü atıyor. Bu zor maçtan 2-2'lik beraberlikle ayrılıyoruz. O zor maçtan sonra da sakatlıktan dönen Gregorio bana teşekkürlerini sunuyor. Ben teşekkür ederim takımımıza katıldığı için. Birkaç sezon önce altyapımıza gelen Furkan Turan cillop gibi profil olmuş. 3.5 yıldız mevcut, 5 yıldız potansiyeli var. Piyasası falan da çok yüksek. Güzel bir regen yakalamışız. Rotasyonda kullanacağız kendisini. Şu ana kadar hep altyapıda oynamıştım. Sezonun çeyreğine geldiğimizde ligde 22 puanla ikinci sıradayız. Lider Beşiktaş. Onlar da bayağıdır yarıştan uzaklardı. Ligde gidişatımız fena değilken Şampiyonlar Ligi'nde bayağı kötüyüz.
Galibiyetimiz yok. 4 maçta 3 beraberlik, bir mağlubiyette 3 puanla 31. sıradayız. Orada ivme kazanmamız gerekiyor. Şampiyonlar Ligi 5. maçındayız. Juventus konuk ediyoruz. Bana hafif res çeken Zetterström Juventus'un kalesinde. Kral adammış. Gönlümüzü alıyor. Yaptığı hatayla gole sebebiyet veriyor ve bu maçtan 3 puanla dönüyoruz. Ligde ise Eyüp maçında yine sürpriz bir mağlubiyet alıyoruz. Şaşırmayacağınız üzere. Milli arada da 2 maça çıkıyoruz ve yine kayıpsız devam ediyoruz. Finlandiya deplasmanında 4, Azerbaycan maçında 2 gol atarak namağlup şekilde Uluslar Ligi'ni tamamlıyoruz. Lige döndüğümüzde ise Trabzon deplasmanına çıkıyoruz. Erem Uyar Trabzon'u öne geçiriyor. İlk yarının sonlarında Berterame ile skoru eşitlemeye başarıyoruz. Maç çok uzun süre öyle gidiyor ama 83'te Seoane golü atıyor ve 3 puanın sevincini yaşıyoruz. Sevinci yaşarken Trabzon 90+4'te Ahmet Karademir ile skoru eşitliyor ve maç 2-2 sona eriyor. Samsun'u konuk ediyoruz. Bünyamin Balcı ilk yarının sonlarında takımı öne geçiriyor. Ama sonra kazandığımız 2 penaltıyla galibiyet almayı başarıyoruz. Türk futbol klişesi 4-2-3-1'e döndük. Birazcık bu formasyonu deneyeceğiz. Ligde lider Beşiktaş'ı konuk ettiğimiz maçı Efkan'ın 68'de attığı golle 1-0 kazanmayı başarıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de Basel deplasmanındayız. İlk yarının sonunda Onat'ta öne geçmeyi başarıyoruz. Maç böyle devam ederken 76'da Basel skoru eşitliyor ve bizde bir kaos başlıyor. Neyse ki 88'de Şahşevari golü atıyor. Maçı 2-1 kazanıyoruz. Basel maçından sonra 4 maça çıkıyoruz. Bodrum'u 4-1'le, Rize'yi 2-0'la, Gaziantep'i de bol gollü maçta 6-3'le. Son olarak da kupada Buca'yı 2-1'le geçmeyi başarıyoruz. Akabinde de önce Bursa'ya, sonra da Iğdır'a 4 tane atarak güzel bir galibiyet serisiyle devre arasına giriyoruz. Sezonun yarısındayız. Ligde klasik şekilde liderin 2 puan gerisindeyiz. Beşiktaş liderlik koltuğunu bırakmış. Fenerbahçe tekrardan lider son 3 sezondur olduğu gibi. Ama 5 şampiyon olmuş takım da şu an şampiyonluk yarışına ortak. Bir diğer şampiyonumuz Bursaspor maalesef 19. sırada. Adana Demir ise aşağılarda. Şampiyonlar Ligi'nde ise istediğimiz ivmeyi yakaladık. Arda arda galibiyetler aldık ve 9 puanla Fenerbahçe'nin hemen üstünde 15. sıradayız. Burada da Altınordu ile eşleştik. Oyuncu performanslarımız ekranlarınızda. Salvador geçen sezonki formundan uzakta. Geçen sezon biraz daha fazla istatistik katkısı vermişti. Onlar haricinde de hücum hattımız klasik artık. Çift tane ulaştılar ama sorun Onat'ta. Kanatta istediğim kadar skor katkısı veremiyor. Berterame 19 skor katkısı verirken Onat 14'te. Performansını bir tık daha arttırması gerekiyor. Sebebi de Seoane. Bulduğu kısıtlı sürede skor katkısını daha fazla verdi. Genelde maçlarda 70'ten sonra falan oyuna atıyorum. Onun haricinde de az önce profilini gösterdiğim Furkan Turan var. O da atama bekliyor. Bir kere forma şansı buldu. Bir gol bir asistle oynuyor. Şöyle bir hata yaptım. Roko Simic'le yeni sözleşmede anlaştım ama sezon sonu imzalarız dedim. Sözleşmesinde serbest kalma maddesi varmış, onu unuttum. Eğer sezon sonuna kadar herhangi bir kulüp 15 milyon verirse Simic'i alabiliyor. Ligin 20. haftasında Hatay deplasmanındayız. Çok rahat bir oyunla çok net bir galibiyet alıyoruz. Bu maçın sonucuyla da ligde liderlik koltuğuna oturuyoruz. Bir yeni transferimiz var. Genç oyuncu almayacağım demiştim ama bu arkadaşımıza inisiyatif tanıdım.
Suriyeli Malek Mustafa takımımıza katılacak. Böyle uzak bir yerde de bulmadık. Esenyurt'tan aldık kendisini. Bonservis bedeli ödemeyeceğiz. Sözleşme sonunda direkt olarak kadromuza katılacak. Sol bekte güzel bir alternatifimiz olmuş olacak. Şampiyonlar Ligi 7. maçında geçen sezon bizi finalde yenen Feyenoord'u 1-0'la geçmeyi başarıyoruz. İnşallah gruplardan da çıkamazlar. Sağ bekimiz Martirena'ya aldığımız fiyatın iki katına El Cezire'ye yolladık. Fizikselindeki defolardan kendisinden artık verim alamayacağımızı düşündüm. Güzel de bir para kazandık. Kazandık kazanmasına da sen ne alaka yani sezon başı sakatlık olmasa varlığından haberimiz bile olmayacaktı çocuğun. Gelmiş bize laf yapıyor. Neyse fevriye davranıp sözleşme feshetmeyeceğim. Brezilya'dan yine Taffarel'i getirdik. İnanılmaz bir profili var çocuğun, henüz 20 yaşında. Kendisini yedek kaleci olarak kullanacağız. Di Gregorio gittikten sonra direkt formayı vereceğiz. Bu profile sadece 4.7 milyon euro verdik. Açıkçası biraz da Di Gregorio'nun böyle hani yaşı ilerlediği için fazla sakatlanacak olması korkuttu benim. Sağ beke de sizin önerilerinizden olan İleni çıkarttık. Üstelik pilot takımımızdan New York City'den aldık. Bu da City Football Group arasındaki ilk transferimiz olmuş oldu. Yedek kaleciyi aldığımız gibi Di Gregorio da sakatlandı. Yani dediğim çıktı. Şampiyonlar Ligi son maçındayız. Liverpool deplasmanında maalesef diş geçiremiyor ve sahadan 2-0 mağlup ayrılıyoruz. Bu sonuçla beraber de lig etabını 13. tamamlıyoruz. Fenerbahçe'de 14. olarak tamamladı. Playoff turunda rakibimiz Arsenal oluyor. Güçlü bir rakip ama sonuçta Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Liverpool maçından sonra 3 maça çıktık. Alanya'ya 2-1'le. Kupada Altınordu'yu rotasyonlu kadromuzda 4-1'le. Son olarak da çekişmeli maçta Konya'yı 3-2 ile geçmeyi başardık. Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçındayız. Dakika 13'te yeni transferimiz İleniç kendi kalesine atarak kendine sövdürtüyor. Sonra da Kolo Muani farkı 2'ye çıkarıyor. İkinci yarıya hızlı başlıyoruz. 49'da Kırçiç farkı 1'e indirmeyi başarıyor. Ama Arsenal pes etmiyor. Tierney ile skoru 3-1'e getiriyorlar. Biz tam üzülmeye başlayacakken yedek oyuncumuz Seone 5 dakika sonra farkı 1'e indiriyor. O da yetmiyor. 84'te de skoru 3-3 yaparak muhteşem bir geri dönüşe imza attırıyor. Rövanş maçındayız. İlk maç avantajlı bir skor elde ettik ve bunu kullanmak istiyoruz. İki tarafta 80'e kadar kilidi açamıyor ama 83 ve 87'de bulduğumuz gollerle Arsenal'ı eleyerek son 16'ya kalmayı başarıyoruz. Maçta hücum anlamında baskın olan taraf bizdik. Arsenal karşısında 2xG yakalamak her baba yiğidin harcı değil. Hak ederek bir üst tura çıkmayı başardık. Ligde ise Galatasaray deplasmanına çıkıyoruz. Mutlaka kazanmamız gereken maçta daha 8. dakikada geriye düşüyoruz. Mert rağmen beraberliği sağlasa da bu skor maalesef bizi memnun etmiyor. Bu kariyerde yediğimiz kaçıncı hançer bu, ben sayamadım, siz saydınız mı bilmiyorum. Yaptığınız kahpelikleri o taraftar unutmayacak. Bu cüceyi de en yakın vakitte takımdan postalayacağız. Burada çeyrek finalde Karagümrük'ü altyapı oyuncumuz Süleyman Gedikoğlu'nun attığı güzel golle 1-0 geçerek yarı finale çıkıyoruz. Şampiyonlar Ligi son 16'da zor bir takım geliyor. Yani Leipzig'i, Porto'su, Sevilla'sı, Fenerbahçe'si dururken bize gele gele Bayern geldi. Ligde 26. haftada Fenerbahçe'yi konuk ediyoruz. Bizden liderliği tekrar aldılar. Mutlaka kazanmamız gereken maçı Vitik ve Onat'ın golleriyle 2-0 kazanmayı başarıyoruz. Ve emanetimiz olan liderliği Fenerbahçe'den de geri alıyoruz. Şampiyonlar Ligi son 16 ilk maçında evimizdeyiz. Bayern'i konuk ediyoruz ama Enciso Bayern'i öne geçiriyor. İkinci yarının başında Emirhan'la skor eşitliyoruz ve maç 1-1 sona eriyor. Rövanş maçındayız. Oyuncuları gazlıyorum yaparız ederiz diye ama Rutter 15. dakikada takımını öne geçiriyor. Sonra bir tane de Delete atıyor.
Ve skor 35 dakikada 2-0 oluyor. Fitilin ateşlenmesi gerekiyor. Onu da Simiç'ten başkası yapamaz. Farkı 1'e indiriyor. İkinci yarıya geçiyoruz. Karaktersiz Torres skoru eşitliyor. Bizi de çok sevindiriyor açıkçası. Ama çok uzun sürmüyor. Alphonso Davies 3 dakika sonra Bayern'i 3-2 öne geçiriyor. Bitimi 20 dakika kala 3-2 geri düşüyoruz. Deplasmanda olmamıza cabası. O tür şeyler bizim Simiç'i etkilemiyor. Bir tane daha atıyor ve skoru 3-3'e getiriyor. Tribünde sevinçten bayılanlar falan varken Bayern Johanneson'la dakika 81'de bir kez daha öne geçiyor ve bizim taraftaki herkes çöküyor. Ama henüz sahneye almamış birisi var. Bu takımın kendisi. Ayaklı Başakşehir. Doğduğundan beri kulüpte. Onat 90+6'da son topta hakemin düdüğü ağzındayken golü atıyor ve maçı uzatmalara götürmeyi başarıyoruz. Uzatmaların ilk devresinin sonunda Mamadou Santos sürpriz bir gol atarak bizi toplamda 5-4 öne geçiriyor. Artık tek yapmamız gereken şey savunmak. Ama onu da yapmıyoruz. Seone attığı golle skoru Bayern deplasmanında 6-4'e getiriyor. 120. dakikada bir tane yesek de Bayern deplasmanda elemeyi başararak tarih yazıyoruz. Tam 11 gol atıldı maçta. İzlemesi çok zevkliydi. İstatistik olarak ezilmiş görünüyoruz ama işin gerçeği o değil. Gol pozisyonları yani highlight sayıları kafa kafayaydı. Mükemmel maçı mükemmel şekilde kazanıp çok büyük sürpriz imza attık. Bu galibiyette de medyanın ilgisini üzerimize çektik. Biz turu atlarken temsilcimiz Fenerbahçe Paris'e 7-1 ile elendi. Altyapı oyuncularımız geldi ama hepsi cacık. Üst üste çok kaliteli regenler verdiği için ben artık bir 5-10 sene altyapıdan ümidi kestim. Sezonun en kritik virajında bu lavuk sakatlandı. Tabi yersen. Sakatlık numarası yaptığı çok net. Dediğim gibi ben çok izledim. Bu taraftar bunları unutmayacak Pablo Torre. Tarihimize çok iyi geçebilecekken hain olarak anılacaksın. Şampiyonlar çeyrek finalinde rakibimiz Milan oldu. Önceki turlarda daha zorlu takımlarla karşılaşmıştık. Bence güzel bir kura. Milli araya kadar ligde 3 maça çıktık. Kasımpaşa ile berabere kalarak liderliği yine verdik. Ankara Gücü'nü zorlanmadan 5-1'lik skorla geçtik. Son haftada ev büyük 2-0'la geçerek liderlik koltuğunu yine tekrar aldık. Böyle döngüye girdi sürekli. Milli arada da Amerika ile hazırlık maçı yaptık ve 2-0 kazandık. Nixon 2029 listesinde bu sefer sadece 2 oyuncumuz var. Bu arada sezon sonunda kiraya gönderdiğimiz oyuncularımız neler yapmış onlara bakacağız. Milli ara sonrası Trabzon'u konuk ettiğimiz maçı 2-0 kaybediyoruz ve bu sefer de liderliği onlara kaptırıyoruz. Koltuğa da bu sezon oturmayan kalmadı. Bir Fener'e kaptırdık, bir Beşiktaş'a, şimdi Trabzon'a. Maşallah. Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçına çıkacağız ama durum bu. Savunmamızın <laughs> %90'ı cezalı. Ama tüm bu olumsuzluklara rağmen ilk maçı deplasmanda Simic'in golüyle kazanmayı başarıyoruz. Rövanş maçındayız. Futbol bir şiir olsaydı şairler bu kadrodaki çocuklar olurdu. İnanılmaz bir oyunda Milan'ı kendi evimizde üçleyip Şampiyonlar Ligi yarı finaline kalıyoruz. Yarı finalde de rakibimiz Newcastle United oluyor. Büyük Milan maçından sonra Beşiktaş'ı konuk ediyoruz. Çok kritik maç ve golle başlıyoruz. Beşiktaş Ahmet Bircan'la cevap veriyor ama bu bizi daha da teşvik ediyor. Seone ve Quinones birer tane daha atıyorlar. Maçı 3-1 kazanıyoruz. Bu sonuçta da ligde güncel puan durumu böyle. Yine çok takımlı şampiyonluk yarışına şahit oluyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nın yarı finaldeyiz. Rakibimiz yine Beşiktaş ve yine aynı skorla, aynı senaryoyla maçı 3-1 kazanarak rövanşa avantajlı dönüyoruz. Şampiyonlar Ligi yarı final maç öncesi ligde Bodrum deplasmanındayız. Bu takım bizim belalımız. Bu kariyerde hep bir sürpriz yaptılar bize karşı. Bu sefer de 28 dakikada 3 tane tıklattılar ve maçı 3-0'a getiriyorlar. İlk yarının sonunda Yusuf Sarı'da farkı 2'ye indiriyoruz. Skor böyle olunca ben de Camı çerçeveyi indirdim soyunma odasında. Martin Vitti'ye emir verdim. Pablo Torre'yi şamarladı. Takım da kendine geldi. İkinci yarıda 3 tane atıp maçı çok güzel çevirip 4-3 kazandık. Bu galibiyet belki de şampiyonluğumuzun hikayesinin kırılma anı olacak. Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında deplasmandayız. İshak dakika 22'de takımın öne geçiriyor. Ama 6 dakika sonra Berterame ile skor eşitlemeyi başarıyoruz. İkinci yarıda ise işler istediğimiz gibi gidiyor. 16 dakika 58'de golü atıyor ve tüm Sivaslılar seviniyor. Ama sonra Newcastle'ı tutamıyoruz. Önce bir Tonali 66 skor eşitliyor. Sonra da Matasar maçı takımına kazandırıyor. Ligde 35. haftadayız. Bitime 4 maç kaldı. İkinci sıradayız. Biz Rize'yi konuk ediyoruz. Fenerbahçe ise küme düşmeme yarışındaki Bursaspor'u. Yarıştaki diğer takım Beşiktaş Eyüp deplasmanında. Trabzon ise Karadeniz derbisine çıkacak. Rize karşısında zorlanacağımızı düşünsem de öyle olmuyor. Çok rahat bir oyun ve galibiyette 4-1 kazanıyoruz. Ama yarıştaki hiçbir takım da hata yapmıyor. Şampiyonlar Ligi yarı final rövanşındayız. Gol lazımken Guhel neyse golüyle geri düşüyoruz. İkinci yarıda 16 skor eşitlese de ne yazık ki başka gol bulamıyoruz ve toplamda 4-3'le eleniyoruz. Lige geri döndük. 36. haftadayız. Biz Gaziantep deplasmanına çıkıyoruz. Beşiktaş'la Trabzon şampiyonluk yarışında havlu atma maçına çıkacak. Kaybeden taraf havlu atıyor. Fenerbahçe ise Iğdır deplasmanına çıkacak. Biz bugün oynuyoruz. Diğerleri yarın. Maçta da beklediğimiz gibi zorlanmadan 3-1'lik net bir galibiyetle ayrılıyoruz. Ertesi gündeyiz. Mesaimiz başlıyor. Son 3 sezondur olduğu gibi yine Fenerbahçe'nin puan kaybını bekleyeceğiz. Günün sonunda bizim istediğimiz olmuyor ne yazık ki. Fenerbahçe zorlanmadan kazanıyor. Trabzonspor'da yarışı havlu atıyor. Ziraat Türkiye Kupası rövanşında Beşiktaş deplasmanındayız. Başakşehir'den oraya gidince bir medeniyet gördü futbolcular. Beşiktaş sahili falan bayağı sevdiler. Kartal heykelinin önünde fotoğraf çekinip geri döndük. Hem maçı da 4-3 kazandık. Normalde 4-0 bitirecektik ama Ole Gunnar Solskjaer'in kızı 3 Mart'ta doğduğu için bu bir işaret dedik ve 3 tane yedik. Toplamda 7-4'te Beşiktaş'ı eleyerek kupada bir kez daha finale çıktık. Okan Buruk bizim takımı ve beni övmüş. Sağ ol dostum, sen övme. İstemez kalsın. Kendisi de kovulmuş Galatasaray'dan. Keyiflendim durduk yere. 37. haftadayız. Bitime sadece 2 maç kaldı. Biz Bursaspor'u konuk ederken Fenerbahçe Adana Demirspor'u konuk ediyor. Birkaç sezon önce Zegarra'yı kiralamıştık ise. Oradan iyi ilişkilerimiz var. Gerçi öncesinde de bizim önümüzde şampiyon olmuşlardı. Neyse, güveniyoruz size. Biz maçımızda mükemmel oynuyoruz. Geçen sezonlarda da aynı olayı yaşamıştık. Iğdır'ı 7-1 yenmiştik ama hiçbir önemi yoktu. Bu sefer de Bursaspor'u 7-1 yeniyoruz. Kaderin cilvesi, son haftada Iğdır'la oynayacağız yine. Neyse, güzel oyun ve güzel skorla hata yapmıyoruz. Ve Adana Demirspor bizim gönlümüzü alıyor. Artık kardeş kulübümüz kendileri. Fenerbahçe'yi deplasmanda 3-2 yenip bizim lider olmamızı sağlıyorlar. Ziraat Türkiye Kupası finalinde Galatasaray'la oynuyoruz ama 52. dakikada yediğimiz golle yine finalde 1-0 kaybediyoruz. Maçı hak eden bizdik ama iyi oynayamadık. Yemin ederim FM Birliği değil Loser Birliği olduk. Başakşehir'le hiçbir finali iyi oynayamıyoruz, kazanamıyoruz. Yine bir final maçındayız. Süper Lig'de son haftada Iğdır deplasmanında Türkiye'nin en doğusunda şampiyonluğumuzu kutlayabiliriz. Tek yapmamız gereken şey 3 puan almak da. Şampiyon olsak kutlayacak taraftar yok. Yani evimizde oynadığımızda Başakşehir olduğu için hani birkaç kişi geliyordu ama <laughs> Iğdır'a hiçbir Başakşehir'le gelmez bence. Ve evet, klasik Başakşehir olarak yine ölüm kalım maçında geriye düşüyoruz. Soyunma odasında biraz agresifleşiyorum. Sonucunda ikinci yarı görüyoruz. Çok güzel bir takım golü atıyoruz. 69'da da Trap Prensesimiz golü atıyor ve 2-1 maçı kazanmayı başararak kulüp bazlı ilk kupamızı kazanıyoruz. Ve kupayı müzemize getirdik. Kariyerimizin en başındaki hedeflerimizden ilk yıldızı takmaya da bir adım daha yaklaşmış olduk.
Birinci yıldızımıza 3 şampiyonluğumuz kalmış oldu böylece. Çok güzel bir sezon geçirdik. Ligde 6. sezonumuzda sonunda şampiyon olabildik. Normalde daha kısa sürede olabilirdik ama şanssızlık diyelim. Şampiyonlar Ligi'nin yarı finale kadar çıkmayı başardık. Azıcık şansımız olsa Newcastle turunu da geçip finale oynayabilirdik. Kupadaysa yine finalde kaybettik. Genel oyuncu performanslarımız bu şekilde. En çok gol atan oyuncumuz yine Simic oldu. 2-3 sezondur mükemmel oynuyor. Simic'i ise Berterame ve Onat takip ediyor. İkisi de 20'şer gol barajını aştılar. Ofansif orta sahalarımızdan Quinones'in de çift tane yapmış olması, hatta 20'ye yakın olması çok iyi. Yedek oyuncumuz Seone'de 12 gol atmayı başardı. Onun performansı da gayet iyiydi. Asist sıralamasında ise lider Berterame. Burada sürpriz olansa Seone bence. Takımımızın en değerli oyuncusu Kırçiç. Bu çocuk saç bandıyla oynuyor. Hem Bojan Kırçiç hem de Selçuk İnan'a benzetiyorum ben. Çok güzel bir profil. Takımımızın bel kemiği. O olmazsa fıtık oluruz. Ondan sonra Vitik geliyor. Bu arada bunların piyasasının bu kadar yüksek olma sebebi Shanghai Port sezon boyunca darladı bu ikiliyi. Daha bir ara Emirhan Topçu'ya da dadanlar da hiçbirini satmadım. Reddede reddede piyasasını yükselttiler oyuncuların sağ olsunlar. O ikiliden sonra Torre geliyor. Onu bu sezon satacağız kesinlikle. Minimum 25'e satmayı planlıyorum. Bedelsiz gitmesinin iyidir ki zaten bedelsiz almıştık. Yeni transferimiz Guidi inanılmaz bir piyasaya sahip. 4 milyon civarında almıştık. 36-40 milyon euro piyasa değeri var. Onat da aynı şekilde. Kısaca tüm takımımızın piyasa değeri çok yüksek. Kiraladığımız ilk oyuncu Borussia Trabzon'da çok iyi bir sezon geçirmiş. 32 maçta 14 gol 5 asist gayet yeterli bir performans. Profile renklenmiş, gelişimini tamamlamış. Önümüzdeki sezon rotasyonda değerlendireceğiz kendisini. Hatta belki formasyon değişikliğine gidip as da oynatabiliriz. İtalya'da kiralık olan Barbosa da güzel oynamış ama onu sağ bekte kullanmışlar, o kötü olmuş. 9 asisti stoperde yapamaz çünkü. Önümüzdeki sezon Koray Günter emekli olacak. Ondan açılan boşluğu kendisini koymaya çalışacağız. Daha yabancı kontenjan elimizi biraz kilitliyor. Neyse bir hal çareye bakacağız. Ara transferde mecburen kiraladığım Abi de gelişmiş. Fena profil var ama güzel teklif gelirse kendisiyle vedalaşabiliriz. Çünkü çok fazla yabancımız var. Ama bir yandan da bu profili bırakmak istemiyorum. Kafam karışık biraz. Sezon transfer bilançosu da bu şekilde. 29.5'luk oyuncu satarken 16.25'lik aldık. Sürekli sezonları artıda bitiriyoruz. Bu iyi bir şey. Kariyerimizin 6. sezonun sonuna geldik. Bu sezon en başarılı sezonumuzdu şu ana kadar. Milli takımla Avrupa şampiyonu olduk. Başakşehir Ligi kazanıp Şampiyonlar Ligi yarı final gördük. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.